Merhabalar, hoş geldiniz. Farklı bir video ile sizlerin karşısındayım. Şimdi bu videoda size ne göstereceğim? Başlıkta da, ekranda da gördüğünüz üzere size bu tarz oyunların nasıl çalıştığını, mantığını, yapısını, bu tarz şeyleri göstereceğim. Bu tür oyunları şu an etrafımda oynayan bir sürü arkadaş, bir sürü insan var. Bunları oynayan, sizin de mutlaka vardır etrafınızda oynayanlar. Öncelikle bu tarz oyunları kimseye tavsiye etmiyorum. Hiç kimse oynamasın. Şey olarak öncelikle haram, günah, yani hani diyeceksiniz ki kardeşim seni ilgilendirmez. Yani haklısınızdır ama ben söyleyeyim gene, üstümden şey kalksın. Şimdi ikinci söyleyeceğim de şu. Bu oyunlarda hiçbir zaman kazanamayacaksınız. Hani bir programı hiçbir zaman yenemezsiniz. Bir programı hiçbir zaman dolandıramazsınız. Program çünkü sizin saniye saniye, salise salise yaptığınız her adımı takip ediyor. Sizin şuradaki spin sayınızı, kaybettiğiniz parayı, kazandığınız parayı hepsini birleştiriyor. Bunların yüzdesini alıyor. Bu yüzdeliğe göre hareket ediyor. Sizin şu an bu ekrana bir yere tıklamanız bile, herhangi bir yere tıklamanız bile kayıt altına alıyor. Yapay zeka bunu evreye çeviriyor, sizin aleyhinizde kullanabiliyor. Bunu birazdan daha net göreceksiniz. Daha net anlatacağım size. Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim sen ne anlatıyorsun? Benim arkadaşım bir günde 100 bin lira kazanıyor buradan. 500 lira atıyor, 5000 lira kazanıyor falan diyeceksiniz. Yok mu böyle bir şey? Var, kazanıyorlar tabii. Ama nasıl kazanıyorlar? Şimdi bu programların çalışma mantığı çoğunlukla yüzdelik üzerinden çalışıyor. Yüzdelik dediğim şu oluyor. <clears throat> Mesela arkadaşınız şu ana kadar 10 bin lira kaybetmiştir. Daha doğrusu 50 bin lira kaybetmiştir, 10 bin lira kazanmıştır. Sistem kaybettiği parayı alıyor 50 bin lira. Kazandığı parayı alıyor 10 bin lira. Şu an buradaki yatırdığı paraya bakıyor. Kaç paralık oynayacak bu adam? 1000 lirası kalmış, 1000 liralık oynayacak. Bunların hepsini oranlıyor. Hani orantılama sistemleri farklı. Şimdi oraya girersek çok uzar konu. Bu matematiksel olarak orantılıyor ve diyor ki bu kişi şu ana kadar %65 para kaybetmiş. Ve diyor ki o zaman elinde bulunan paradan %65 kazandırayım. Şimdi bu adam buraya 1000 lira yatırdığında %65 oran veriyor direkt sistemde. Siz onları görmüyorsunuz. Arka planda şu gördüğünüz kodlar o işi yapıyor. %65 oranı veriyor. Ve bu ne demek oluyor? Burada 1000 liranız var ya, siz maksimum buradan 650 TL kazanabileceksiniz. Yani 700 TL buradan kazanamayacaksınız hiçbir şekilde. Peki ben kazanıyorum, 1000 lira atıyorum kazanıyorum diyeceksin. Bu diğer kaybettik ve kazandıklarınla orantılandığı için yüzdeliğe göre kazanıyorsun. Şimdi bu durumda bunu arttırma ihtimali ne? Hani 1000 liranız var, 650 lira kazanıyorsunuz ya. Diyelim ki 1000 lira daha attınız. Ne oldu? 2000 liranız oldu. Bu sefer oranları değiştirdiniz siz. Oranlar değişince sizin de otomatikman kazanma payınız arttı. Yani Ne oldu bu sefer? 2000'de işte %70 desek işte bilmem kaç para, yani katladınız. Daha fazla kazanacaksınız. Peki bir 2000 liramız vardı. 2000 lira hiç geçemez miyiz? Geçebilirsiniz. Bu da nasıl oluyor? Sizin kaybettiğiniz para da hesaba giriyor demiştik ya az önce. Orada orantılandığı için oranınız büyürse, yani kaybettiğiniz para çoğalırsa, ne kadar fazla kaybederseniz buradaki kazanma sayınız o kadar artar. Ama hiçbir zaman totaldeki rakamı geçemezsiniz. Kaybettiğiniz parayı geçemezsiniz. Sistem o yapı üzerine kurulmuştur. Şimdi burada basit bir örnekle göstereceğim ben size. Şöyle bunu ben kendim yaptım, öyle tasarladım. Sırf size göstereyim, şunun mantığını bir sizlere anlatayım diye. Ya bıktım yani, etrafımdaki arkadaşlarıma anlata anlata. Vallahi bıktım ya. Şimdi mantığını çok basit göstereceğim. Yeniliyorum. Şuraya bir yenileyim. 50 spinimiz gelsin. Heh, yeniledim. 50 spinimiz geldi. Şimdi ben burada şu otomatik çevirme koydum. Durdur koydum. Bir de şuraya spinimle bir buton yaptım. Buna bastığınızda tek döndürüyor. Buna bastığınızda arda arda çeviriyor. Şimdi sizce ben buna tıkladığımda kaç gelir? <laughs> Ben tahmin edeyim mi? 0 gelir. Bakalım. Evet, 0 geldi. Ne kadar da şey gibi değil mi? Hani böyle bir çark sonuçta. Hani çeviriyorsun. Lan 40 gelebilir, 45 gelebilir, 50 gelebilir. Bir sürü sayı var burada. 0 nasıl geldi yani bana? Niye 0 geldi? Değil mi? Peki. Bu tesadüf olsun. Bir daha çevirelim. Sizce kaç gelir? Bence 40 gelir. <laughs> Şu 40 gelir. Bakalım. Hadi bakalım. Bu da mı tesadüf? Değil. <laughs> Bunların hepsinin bir mantığı var. Sonuna kadar çevirelim bakalım. Şöyle otomatik çevir diyeyim. Sizce kaç para kazanacağız? 50 lira yatırdık. Kaç para kazanacağız? Bence 70 lira kazanacağız. <laughs> Hadi bakalım. Bu arada her çevirmede 10 spin harcıyor. Ben öyle ayarladım. Bunu 100 de yapıyorlar, 500 de yapıyorlar. Girdiğiniz kulvara göre değişiyor. Ne oldu şimdi? 50 spinimiz gitti. 50 liramız gitti. Biz 70 lira kazandık. Ne kadar güzel değil mi? Şimdi biz <clears throat> 20 lira fazladan kazandık. Bayağı iyi. Kârdayız yani şu an. Çok güzel. Ne oldu şu an? Yazılım bizi ikinci tura attı. <laughs> İkinci turda bu paranın %65'ini biz kaybedeceğiz. Yani bizim ilk 50 liramızdan daha aşağı düşecek para diye sistem gidiyor. Şimdi ben size kodları açıklayayım. Şöyle bir göstereyim. Böyle basit bir sayfalık bir kod yaptım. Şu günüz şu zımbırtı şöyle bir sayfalık koddan ibaret. Bu kadar. Kaç satırmış? 142 satır kodu varmış. HTML, CSS, JavaScript. Tabii şurada CSS'i de var. HTML, CSS, JavaScript. En basit bir oyun yani.
Şimdi bunların gelme oranları şöyle yaptım ben. Burada 5, 10, 15, 20, 25, 30 diye çıktım. Şuraya eksi 35 demişim. Ben bunu bir şey deniyordum. Size gösterecektim gene de. Şunu bir şu 35 yapayım. Şimdi burada 5'in gelme oranına ben 3 demişim. 10'un gelme oranı 1, 15'in 1, 20'nin 1, 0'ın 50. 0'ın gelme ihtimali daha yüksek. Burada da 0'ın gelme ihtimali daha yüksek. 50'nin gelme ihtimali 1. Hatta ben 50'nin gelme ihtimali 0 kardeş. 50'yi hayatta alamaz. Mümkün değil. <laughs> Gelmez 50. Ve bu şöyle bir şey. Hani rastgele değil. Bu bir metot. Hani uzun süreli bir çevirme yapacaksanız eğer bu metoda giriyor ve metot içinde dönmeye başlıyor. Yani sürekli kendi tekrar ediyor. Sizin yüzdelik diliminize göre bu hesaplanıp tekrar ediyor. Ve bu asıl şeysi şurada. Ben diyorum ki mesela burada bu kişinin spin sayısı, lirası, TL'si, spini, coin'i neyse 50'den küçükse veyahut da 50'ye eşitse ve 30'dan büyük veya 30'a eşitse, yani 50 lira ile 30 lira arasında bir parası varsa bunun 120 derecelik bir döngüde tut demişim. Yani 120 derece ne oluyor? Şöyle yenilersek buradan 120 derece yaptığınızda şöyle yukarıdan şöyle 90, 120, sıfıra tekabül ediyor. Ben bunu her çevirdiğinde sıfır da getirtirebilirim. 5 kere çevirdiğinde yani ikisinde 5, birinde 50, 3'ün diğerinde 0 gibi. Yani bu bana kalmış bir şey. Veyahut da ben bunu yapay zekaya bağlayıp kişinin dediğim gibi orantısına göre de yapabilirim ve hiçbir zaman kaybettiğinden daha fazla kazanması mümkün değil. Şimdi burada 120 derece açıda dön demişim. Burada da ne yapmışım? 30'dan küçükse 10'dan da büyükse, yani 30'da 10 arasındaysa spini 150 derecelik bir açıyla dön demişim. Şimdi şöyle yapalım. Ben buna geleyim. Artı şey döndürelim. Artı 120'ye 80 değil 70 ekleyelim de 100 kaç oluyor? 190 derece dönecek şimdi. Şunu şöyle yapalım. 190 derece. 50 ile 30 arasında spini varsa 190 derece dönecek. 190 derece ne yapıyor? 180, 190, 35. 35 gelecek. Bakın şimdi. Çeviriyorum. Sizce kaç gelecek? Ben 5 gelecek. Bakalım. Aha 30 geldi. <laughs> Neden? Şu açıyı kaydırdık. Tam açıyı vermedim ben ona. Bu sefer bilemedim. Evet. Bu sefer ben de yanıldım. Şöyle yapalım. 60 verdiydik. Bir tık kaydı. 75 verelim.
35 oldu. Bu kadar mantığı anladınız mı? Ben istediğim gibi kullanıcıya yön verebiliyorum. Yani ilk çevirim şu kadar parası varsa şu aralıkta dursun, bu kadar parası varsa bu aralıkta dursun gibi ben kullanıcıyı yönlendirebiliyorum burada. Ve ben bunu, ya bakın şu siz gördüğünüz sistemi ben 30 dakikada yaptım. 30 dakika bile sürmedi yani. 15-20 dakikada ben bu sistemi yaptım, bitirdim. Ve adamların sadece bu işle uğraştığını düşün. Hani bir sürü yazılımcının sadece bu işe odaklanıp bununla uğraştığını düşünün. Ne oluyor biliyor musunuz? Bunun daha daha böyle kat kat kalitelisi, hani sizin hareketlerinizi bile kontrol eden, siz bu otomatik çevire kaç defa bastınız, işte şu tekli çevirmeye kaç defa bastınız. Kaldı ki siz mesela paranızın yarısını kaybettiğinizde ne tepki verdiniz? Oyundan çıktınız mı? Bunu bile ölçüyor sistem. Parasını kaybettiğinde çıkıyor mu direkt? Çıktıysa mesela bu sefer senin oranını arttırıyor. Tekrar geldiğinde hani diyor ben biraz daha vereyim de buna. Gitmesin hemen. Bu sefer sen kazandığında hemen çıkarsan oranı düşürüyor. Diyor ki ben diyor ben buna verdim ufaktan. Bu hemen aldı kaçtı. Ama durursan, para kaybedersen kaybettiğin rakam çoğaldığı için bir dahakine yatırdığında kazanma ihtimalin yatırdığın paraya göre yükseliyor. Azıcık karışık konuştuğum gibi ama bunu gerçekten dikkate alın. Hiçbir programı hiçbir zaman kandıramazsınız. Dolandıramazsınız. Program her zaman sizi kandırır da dolandırır da. Bunları oynayan arkadaşlarınızla da paylaşın, izlesinler. Oynamasınlar derim ben. Tabii gene kendilerine kalmış bir şey. Kendileri bilir. Alın size burada mantığını. Yani güzel güzel izah ettim, gösterdim. Yani sizin para kaybettiğiniz olay şu bir sayfa koddan ibaret. Bu bir sayfa kod için siz milyarlar kaybediyorsunuz. 50 milyar kaybeden arkadaşlarım var. 100 milyar kaybeden arkadaşlarım var. Evi, arabası giden insanlar var. Bunlar yüzünden. Ve bir adam evini, arabasını sadece şu kodlar için kaybediyor. Bu kadar. Yazık, günah. Hani sen ömür boyu çalış, ömür boyu çalış dediğin kenarına bir para koy. Onu da gel burada harca, bitir gitsin. Yani dediğim gibi size kalmış. Ben <clears throat> kimseye tavsiye etmem. Etrafımdaki arkadaşlarım da gördükçe sürekli uyardım. Sürekli uyardım. Ama artık bıktım. Kimseyi de uyarmıyorum. Gördüğümde diyorum oynuyor mu hala? Oynuyorum diyor. Diyorum çok güzel. Aferin oynayın. <laughs> Oynayın tabii. Bunları yapanlara da para lazım. Evet. Bu kadar. İnşallah video yararlı olmuştur. Yorum yapın. Bu tarz yararlı videolar çekmemi isterseniz hani yorum yapın, beğenin, paylaşın. Hani biz buralardan bir şey kazanmıyoruz. Para falan da kazanmıyoruz. Sadece siz bilin diye anlatıyorum ben bunları. En azından hani beğenip, paylaşıp, yorum yaparsanız bize de bir faydası olmuş olur. Bize daha fazlasını çekeriz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.